Halk arasında Kuşkonmaz Camii olarak da bilinen Şemsi Ahmet Paşa Külliyesi, 16. yüzyılda isminden de anlaşılacağı üzere uzun yıllar boyunca çeşitli devlet kademelerinde görevlerde bulunmuş. Şemsi Ahmet Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Bu yapı barındırdığı nitelikler açısından Osmanlı klasik dönem mimarisi içerisinde üzerine dikkatle durulması gereken önemli yapılardan biridir. Yapıyı diğer Sinan yapılarından ayrıcalıklı kılan, bu işlerin plan yerleşiminde farklı kurgulanması ve ölçek olarak en küçük külliye yapısı olarak inşaat edilmesidir. Külliyenin küçük olması ve yerleşimin asimetrik olması onu değersizleştirmemiş, bilakis parçaların birbirine eklenerek bir bütüne ulaşması ve bağlamı içerisinde dengeli ve uyumlu bir biçimde kurgulanması onu estetik kılmış ve Üsküdar'ın silüetinde önemli bir yer edinmesine sebep olmuştur. Ayrıca bu yapı Sinan'ın sürekli bir arayış içerisinde olduğunun ve bu bağlamda herhangi bir zihni tabusunun olmadığının da önemli bir göstergesidir. Osmanlı İmparatorluğu'nun zirvede olduğu dönemlerde imparatorluğun en önemli isimleri arasında yer alan Sokullu Mehmet Paşa ile Şemsi Ahmet Paşa arasında derin bir muhabbet sırasında söz döner gelir Sokullu'nun ismini taşıyan ve Mimar Sinan'a yaptırdığı cami. Mimar Sinan dahasının izlerini taşımakta olan Sokullu Mehmet Paşa Camisi için "Bak Sinan'a cami yaptırdım ama tepesinde kuşlar pisliyor" der. Şemsi Paşa gökyüzüne açık olan her mekan kuşlardan nasibini alır diye yanıtlar Sokullu. O dönemde cami yaptırması adetten olduğu için sıra gelir Şemsi Ahmet Paşa'ya. Ama Sokullu Mehmet Paşa'ya söyledikleri yüzünden de kara kara düşünmektedir. Hedef daha sade ama şık, adından söz ettirecek kuşların pislemediği bir cami. Şemsi Paşa Camii'yi Mimar Sinan'a yaptırmıştır. Mimar Sinan caminin inşasından önce yaptırdığı araştırmada Üsküdar'da kuzeyden ve güneyden gelen rüzgarların kesiştiği, dalgaların kıyıyı dövdüğü bir noktadayken titreşim seslerinin gücünden ve derinliğinden kuşların rahatsız olacağını düşünür ve camiyi oraya inşa eder. Ve 1580 yılında en küçük Sinan yapısı olarak tarihteki yerini alır Kuşkonmaz Camii. Üsküdar Salacak tarafı ve sahilde olan cami İstanbul Boğazı'nın Marmara'ya açıldığı bir noktadadır. Karşısında da Galata Köprüsü ve Haliç uzanır. Şemsi Paşa'nın Üsküdar'a bakan tarafında, yani eski tütün fabrikasının yerinde bir de sarayı vardı. Yaptıranı Vezir Şemsi Ahmet Paşa'nın türbesi caminin sol yanına bitişiktir ve denize bakar. Cami ile medrese arasındaki avlu bölümünde bir de su deşarj rögarı vardır. Bu Mimar Sinan'ın yaptığı eserlerin tümünde tek örnektir. Cami denize yakın olduğu için lodoslu havalarda avlu duvarını aşıp pencerelerden camiye giren deniz suyu bu rögar vasıtasıyla denize tahliye edilir.
Minaresi kesme taştan tek şerefeli ve şerefe korkulukları mermer şebekelidir. Kesme taştan yapılan kare planlı caminin kubbesi 800'lü bir kasnağa oturmaktadır. Avlunun
Arkadaşlar, şimdi bu cami Mimar Sinan'ın medrese şeklinde yaptığı en küçük cami. 1580 yılında yapılmış. Kabe ölçüsünde bir cami. Aynı zamanda caminin bir diğer ismi de Kuşkonmaz. Bunun sebebi de güneyden ve kuzeyden gelen rüzgarların kesiştiği bir yer olduğu için cami kubbesine, minaresine kuş konmadığını bu ismi almış. Gördüğünüz gibi burada L şeklinde medresesi var. Odaları var. Her odasında şöminesi falan var. Büyük bir tane ders çalışma mekanı var. Aynı zamanda caminin gelen dalgalar içeri geldiği zaman tekrardan dışarı çıkması için bir su gideri var. Bu da Mimar Sinan tarafından özellikle yapılmış. Hamamı var aynı şekilde. Fakat hamam şu anda günümüzde mevcut değil.
iki kapısı olup biri deniz tarafına, diğeri ise park yönüne açılmaktadır. Caminin minaresi esas yapısı üzerine ve köşeye oturtulmuştur. Cami avlusu L planında olup avlu kapısından girişte solda görülmeye değer bir tarihi çeşme su haznesi vardır. L şeklindeki haznenin cami kıble duvarı ile avlu arasında 15 kadar tarihi kabir ve taşları vardır. Bu kabirler son restorasyonda meydana çıkarıldı. Ayrıca çıkarılan bazı tarihi mermer taş eşyalar duvarlara monte edilerek güzel bir görünüme kavuşturulmuştur. Külliye özellikle denizden geçenler için bir zarafet timsali bir yapı olarak göze çarpar. Yapının boğaz kenarındaki avlu duvarının yüksekliğinin az olması, denizden bakanların rahatlıkla içini görebilmesine imkan sağlar. Türbe, cami ve minarenin mükemmel oranlarıyla uyumu, caminin girişindeki ravak ile medrese önündeki ravağın birbiriyle ahenk içinde kesişir görünmesi, dışarıdan görenler için hayranlık oluşturur. Küçük ölçekli hazırlanan Kuşkonmaz Camii, iç mekanı sonradan eklenen kadınlar bölümü ve görevli odası ile daha da küçülmüştür. Caminin içinde çini süslemeler bulunmakta, kubbe içinde güzel kalem işi süslemeler yer alır. Külliye özellikle denizden geçenler için bir zarafet timsali bir yapı olarak göze çarpar. Yapının boğaz kenarındaki avlu duvarının yüksekliğinin az olması, denizden bakanların rahatlıkla içini görebilmesine imkan sağlar. Türbe, cami ve minarenin mükemmel oranlar ile uyumu, caminin girişindeki ravak ile medrese önündeki ravağın birbirleriyle ahenk içerisinde kesişir görünmesi dışarıdan görenler için hayranlık oluşturur. Küçük ölçekli hazırlanan Kuşkonmaz Camii iç mekanı sonradan eklenen kadınlar bölümü ve görevli odası ile daha da küçülmüştür.
Caminin içinde çini süslemeler bulunurken kubbe içinde güzel kalem işi süslemeler yer alır. Bunun yanı sıra kubbe kasnağında ve üst sıra pencerelerde vitray cam süslemeler bulunur. Caminin türbe tarafındaki duvarında kemer içinde demir şebekeli bir ziyaret penceresi bulunuyor. Buradan türbe kapalı olduğu zamanlarda camiyi yaptıran Şems Ahmet Paşa'nın kabri görülebilmekte. Türbe tarafındaki duvarda asılı çerçeve içinde bulunan Kabe örtüsü dikkatli ziyaretçilerin ilgisini çeken unsurlardandır.